Yine mi at yarışı oynuyorsunuz beyler?
Yine koşuyor Yakup. Atlar koştukça biz de yarış oynarız. Şükrü. Hadi yavrum, hazırlan bakalım. Söyle golopları.
Paşa dayı son 400'ü 26 saniye, 1000'i 1.04'te yapmış abi.
Çalışarak mı, rahat mı?
Rahat yapmış.
Çok sürpriz olur Şükrü. Gelirse en az ondan yanına gelir.
Var ya şöyle fiziğe çalışsaydınız kara deliklerin sırrını bulurdunuz be.
Kara deliklerin sırrını biliyoruz Yakup. Fizik çalışmaya gerek yok.
Peki neymiş?
Burnunu her kara deliğe sokmayacaksın Yakup. Başına iş alırsın.
Aa, Dormen ha? Bu güzel sürpriz işte.
Dorman diye at mı varmış Şükrü? İngiliz mi?
At değil Hüseyin abi. Bir otelin dormen aranıyor ilanını gördüm.
Dormen ne Şükrü abi?
Adı üstünde oğlum. Dor, kapı, men, adam. Kapı adamı. Yani kapıda duran görevli demek.
Kapıcı gibi bir şey mi bu?
Ya bizim aşağı mahallede Haldun vardı ya, o bu işi yapıyordu.
Doğru. Haldun Dorman'dı. Değil mi?
Evet abi. Gerçi az para veriyorlardı ama adam bahşişlerden köşeyi döndü.
Dormen aranıyorsa size ne?
Ne demek bize ne Yakup? Kapı gibi iş. Biz de kapı gibi adamlarız. Tam bize göre iş.
İyi de abi, tecrübe gerekmez mi kapı görevlisi olmak için?
Tecrübeliyiz biz zaten Yiğido. Tavlada benden iyi kapı alan yoktur.
Burada masa başında bekliyorduk. Orada kapı önünde bekleyeceğiz Yiğido. Table mendik. Dormen olacağız.
Oğlum siz o kapıda durursanız hiç müşteri girmez. Hemen kaçarlar.
Adamı hasta etme Yakup der bu lafına Hüseyin abim.
Adamı hasta etme Yakup.
Bak dedi bile.
Dormenlik bizim işimiz Yakup. Şükrü, hemen gidelim başvuralım.
Beyler bu dormenlik işinde 2 günde dor dışarı ederler sizi.
Konuşma.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.